Günün ilk ışıklarıyla felaketin boyutu gözler önüne serilirken vatandaşlar yıkılan binaların başında yakınları için nöbet tutmaya devam ediyorlar. Sabah altı sularında meydana gelen depremin merkez üssü İstanbul'a sadece iki saat uzaklıktaki Çorlu'nun Paşalı kasabası.
Benim ailem var orada. Arıyorum düşmüyor, bir şey olmuş mudur?
Muhammed sen ekip arabasını tekini al. Hemen git, tamam mı? Ben amirinle konuşurum.
Sağ olun komiserim.
Hadi koş koş koş.
Of. Ya Çorlu dediğin yer şurası. İstanbul'a da gelir mi acaba?
Bence gelecek, bir gün bizi de vuracak. Ben demiyorum, uzmanlar diyor.
Ne diyorlar? Çok yaralı var mı?
Üç apartman yıkılmış.
Of yapma.
İçişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada devletin tüm olanaklarının deprem bölgesi için seferber edildiği bildirilirken hem İstanbul'dan hem de diğer çevre illerden çok sayıda yardım ekibi afet yerine varmış durumda.
Şehir merkezinde çok hasar yok diyor ama.
Abi enkazda insanlar kalmış. Daha ne olsun ki?
Allah yardımcıları olsun.
Siz hissettiniz mi?
Ben hissetmedim.
Ben de.
Ben uykumdan uyandım. Siz nasıl hissetmediniz ya? Of ne haldedir insanlar şimdi.
Tamam tamam sakin ol. Bak bir sürü ekip zaten yardıma koşmuş. Kimseyi de enkaz altında bırakmazlar, merak etme. Filiz, bir su getirir misin?
Tamam. Onlarla bitmiyor ki. Kim bilir kaç kişi evine giremeyecek. Çoluk çocuk çadırlarda, sokaklarda yatıp kalkacak. Hem de aylarca. Ya mevsim kış ve bir sürü insan evsiz kaldı. Ya ne olacak onlara?